Mesajlarını yakaladım.
Zaten başka türlü o kadar kocayı nasıl bulacak o? Yere bakan yürek yakan.
Bunu sen istedin.
Başak Haksever hanımefendi, Fatih Ünal Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sizlere bir
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizimizin son zamanlarda final yapacağı haberleri dolanıyor ama bu iddialar kesinlikle yalandır. İtibar etmeyin arkadaşlar. Yapım reytinglerden memnun ve 2026 yılın 5 Haziran'ında 137. bölümüyle sezon finali yapacak olan dizimiz 5. sezon yine beklenmedik olaylarıyla izleyiciler karşısına çıkacak. Analize gelecek olursak Asil ve Elif arasında yaklaşmayla birlikte Asil geri vites atacak. Fakat Asil hamleleri bir süre sonra yapmaya başlayacak. Başak ve Fatih'in evlilik haberi ise bir süre anlaşmalı olacak. Fragmanda da izlediğimiz gibi Başak'ın kafasını da Salkım karıştıracak. Ama sonradan Fatih ve Başak aşkı başlayacak ve Başak hamile kalacak.
Güzel olmuş.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun. Ya sen kim oluyorsun da bana emir veriyorsun?
Birazdan kocan oluyor.